Hileli Unturned oynuyoruz. Evet, Hileli Unturned. Hileli Unturned bayağı zevkli oluyor. Ve kısacası Hileli Unturned'de bunları yaptım. Hile olursa yapabiliyorsunuz. <laughs> Abi güzel oldu. Hem Washington'da güzel bir yere ev yaptım hem. Jeneratörü çalıştırınca içine ışıklar yanıyor biliyorsunuz, şu ışıklar jeneratöre. Bu araba niye burada hiç fikrim yok. Ben bunu patlatmıştım daha önce. Bir daha patlasın da yok. Görüyorsunuz yani gören hileyle yaptığımı anlar veya anlamaz, ne bileyim yani. İşte hileli Unturned oynuyoruz. Hile ise kısaca söyle. Oyundaki isminiz falan filan @give oyundaki isminiz ve boşluk, işte @give boşluk oyundaki isminiz slash ve item'ın ID'si. O bize bir tane şu yiyecek fullayan yiyecekten veriyor. İkisini fulluyor. Kafamıza göre takılacağız arkadaşlar. Oyunun birazcık kasıyor biliyorsunuz. Yani şu kadar o kadar şey yapınca kasmaz mı? Uzaklaşırsak birazcık kendine gelir herhalde. Ben hep böyle böyle zombinin kafasına vuruyorum. Yani artık her şeyde hile yapıyorum. Artık ben Unturned'i hileli oynamaya başladım. Hileli Unturned daha zevkli oluyor çünkü. Şşt. Neyse taramalıyla tararım, kimse fark etmez çünkü susturucu var. Olmazsa 122 alacağım ben yani. Hatta şimdiden alayım çünkü ona susturucu takmam lazım. Susturucu buldukça şey yapacağım. Bu ne? Bir tane susturucu bulduk. Hemen bakalım. Biliyorsunuz ki artık oyuna eşya falan geliyor. Böyle item dropped falan diyor. Eşya çıkıyor, takıyorsunuz. O eşyalardan geliyor. Inventory falan geldi yeni. Herhalde ben buna şey olamayacağım. O yüzden artık bu silah kullanmayacağım. Arkadaşlar ben şimdilik ne yapıyorum? Bazen burayı böyle server olarak açıyorum. Giriyor. Adamlar burada savaşıyor. Ben admin olduğum için kimse beni burada öldüremiyor. Ben de onları öldürebilirim ama öldürmek istemiyorum. Haksızlık yapmayayım diye. İşte şey oluyor. Öf, neydi o?
Böyle artık server'a giren herkes ezberledi. Ezberledi arkadaşlar. Ezberledi artık yani geliyorlar. Benim olduğum o yere geliyorlar. Böyle bekliyorlar. Ben yoksam bekliyorlar. İçeriği kıramıyorlar. Ben bir iki dakika sonra geliyorum tabii eşya bulmak için. Hep ben bu askeriye geliyorum. Abi buradan başka çıkmamın bir yolu yok mu? Tabii beyler hile. Tın tın tın. Nerede o? Metal Ladder 379 mu ID'si? Tamam hemen ver bize. 379'dan. Bir tane ver bakalım. O geldi. 379'muş. Ve hep buradan dolandığım için artık buraya bir tane koymam gerekiyor diye düşünüyorum. Ya beyler hile bu böyle işte. Böyle bir hack sanmayın. İşte şu araba tabi buranın içinde oluyor. Arabanın içine koyuyorum yani şey yapacağım zaman ve veya burada duruyor işte. Şuradan falan geçiriyorlar. Böyle burada bekliyorlar böyle. Bunu falan böyle şey yapıyorlar. Şunun içini açamıyorlar. Yani içine bir şey yok ya, açsalar ne? Açamıyorlar çünkü locker biliyorsunuz ki açamıyorlar. Şuradan giremiyorlar. Buradan giremiyorlar. Şu garaj kapısından girebilirler. Ama şunlardan. İçeri bakıyorlar böyle işte şu arabaya binemiyorlar yani ne diyeyim. İşte böyle mesela duman çıkan bir araba buraya geliyor. Kapıyı açıyor, ben içerideysem arabayı böyle sokuyor, ben çekiliyorum. Ondan sonra jeneratörü çalıştırıyorum biliyorsunuz. Jeneratörü çalıştırıyorsunuz. Artık bunlar böyle çalışıyor böyle. Böyle bir özellik geldi. İşte öyle çalıştırıyorum. Altına gelip şöyle artık arabalar böyle altından bir şey yapıyorsunuz. Kaynak makinesiyle bir şey yapıyorsunuz. Şöyle bir şey yapıyorsunuz falan filan. Oo. Ama yani şöyle tamir edenler var böyle. Ama çok işe yaramıyor işte. Yeni güncellemeyle oyunumuzu zorlaştırdı. Yani artık böyle bura araba tamircisi bildiğimiz. Ben bile bile burayı böyle yaptım. Yani bir de ben şuraya şey koymuştum. Jeneratör. 379'dan ver lan 359 359 meşale.
350 458. Evet, 458. İşte bunu böyle koyuyorsunuz. Bunu falan böyle çalıştırabiliyorsunuz. 358 bir daha alalım. 359 muydu? 359. 359. Bu da değil. Ben daha demin neyle aldım? 459. Tamam. 459 da bunu vereyim. Aa, Griz moda girdi ya. Ben Trade Plaza server'a giriyorum, rastgele birilerine ekliyorum bak. Harbi. Öyle yapıyorum. Artık daha çok eşya gelmeye başlıyor öyle yaparsanız Team Fortress'ta. Şimdi 458. Evet. Yani size göstereyim şimdilik. Göstereyim. Jeneratörü koyup buraya. Görüyorsunuz işte burada jeneratörü çalıştırıyorum. Bütün kapıları kapatıyorum. Adam içeri giremiyor. Burada ben böyle kapıyı kapattığım zaman direkt hop dışarı ışınlanıyor. Giremiyor, açamıyor kapıyı. İşi bu tabi böyle bekliyor. Böyle wait yazıyor ekranda. Tabi Türkçe olarak paylaşıyorum. Ekranda hem wait yazıyor hem de şey yazıyor işte. Bekleyiniz falan yazıyor. Tabi bunlar Unturned'in server kurmak için özel klasör falan oluşturuyorsunuz. Unturned dosyalarının içine falan atıyorsunuz. Orada onu atıyorsunuz falan filan. Bir daha orayı bulamıyorsunuz. Bir dakika. Orada bir daha gözükmüyor işte o klasör. İsterseniz gözüküyor da ben gizledim onu. İşte öyle öyle yazıyor işte. Ya işte yani server komutları yanlış değilse her şeyi yapabilirsiniz internette. Mesela şunlar, mesela bunlar jeneratörsüz çalışır. Veya jeneratörün hiç şey bitmez. Oyunda direktman jeneratörünüz olur ve benzininiz. Mesela başka direktman böyle bir silahınız olur falan filan. Öyle olaylar oluyor. Görüyorsunuz tabii bunlar çalışıyor olanda. Çalışıyor böyle. Yani jeneratör bu oyunda işinizi görecektir. At time night yapınca akşam yapması lazımdı. At time 15.000 15.000 Evet. Ya. At time 9000 900 at time 9000. Ama hala akşam olmuyor. Nasıl akşam yapacağız? Neyse akşam da yapmayalım o zaman ya. Şunu şöyle. Şimdi görüyorsunuz şunları falan yapıyorum. On off yapabiliyorsunuz. Şimdi akşam olsun, ben yine göstereceğim bunları. Arkadaşlar bu tanıtım videosuydu. Bir dahaki videoya göstereceğim her şeyi. Hileleri nasıl yaptığımı falan filan. Bu sadece tanıtım videosu olduğu için böyle kısa oldu. Kaç dakika olmuş? Normal. Arkadaşlar bu tanıtım videosu olduğu için öyle yaptım. Öylesine Unturned biliyorsunuz ki final yapmıştık ama bu Unturned hileli. Ya multiplayer serisi de gelecek. Unturned multiplayer de gelecek. Unutmayın. Ondan sonra Steam'den oyun satın almayı da göstereceğim. Tabi biliyorsunuz ki Steam'de hesapta üstte giriş yapma ismimiz gözüküyor. Ve benim hesabımı sürekli çalıyorlar. Ben bu yüzden oraya sansür koyacağım. Eğer izleyenlerden biri çaldıysa aha, nope. Yeni hesap ismini bulamaz. İşte böyle çalınıyor manlıyor. Beyler 200.000 abone olursak size güzel bir bilgi paylaşacağım. Steam hesap ismimi, giriş yapma ismini ve şifremi vereceğim. Evet. Vereceğim. Evet. Açıklamada yazacağım. Satacağım. Ama karşından T-Force'da bana şey vereceksiniz. Takas atıp ben hiç eşya vermeyeceğim. İkimiz alacağız diyeceğiz. Direkt ben hediye olarak bana şey vereceğim. Ben de sana Steam hesap ismi vereceğim. Sen bana ne vereceğim biliyor musun? Ne vereceksin? Aklımda belki gelmemiştir. Ne vereceğim biliyor musun? Bak. Bana ne ver ne ver düşünüyorum. Strange bir silah varsa böyle Avustralya bir silah verirseniz başka hesap vereceğim. Başka hesapta ise tam 4-5 tane taunt var. İşte biri Konga, biri şu diğer hareket etmeyen Konga'dan başka bir tane dans vardı ya. Bir tane de şey var. Bir de Hani süpürgeye biniyorlar ya, yani böyle geziyorlar işte. O falan var işte. Beyler yalan değil. Ben yalan söylemeyeceğim. Sadece yani Avustralya'nın silah benim için çok önemli. Avustralya'nın silah hangi karakterle olsun? Pyro alev silahı, Avustralya alev silahı olsa iyi olur. İyi olur. Soldier'da altın kara kutu çok düşünmüyorum nasıl da olacağını. Veya Avustralya Rocket Launcher da olabilir. Ondan sonra başka ne olabilir? Scout'a Avustralya çifti olabilir. Ben zaten böyle bayağı bir konuştum. Video uzadı. Neyse arkadaşlar. 2 dakika konuştum. Neyse arkadaşlar. Başka video daha başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ama unutmayın ki like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Daha çok tabii ki de daha çok Unturned hile istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.